Nursemin al çocuğu bak oradan. Öldürürüm vallahi bu sefer. Oo Mehmet geldin mi lan? Ulan var ya uzun zaman olmuş ha görüşmeyeli. Özlemişsindir diye aradım. Mekanı nasıl buldun la, ben yaptırdım. Vallahi zengin olunca bir götüm kalkmadı değil yani. Hayır o kadar para verdik, büyüttük de ne gelen var ne giden. Hiç kimse de sormuyor vallahi bu dükkan nasıl ayakta diye. Şş, çaktırma la, vergi ödemiyorum. Oradan büyük kağıdım var. Al, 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 al. Ya baktım mekanda küçük bir oda yokmuş. Ben de seni kabak gibi ortaya koyayım dedim. Nasıl olsa 100,5 dolar vereceğim. Şimdi dolar arttığı için 120'den 100,5 yaptım. Bari buçukla da kola alırsın diye. Sağında solunda havalandırma boruları var. Oradan geldiklerine görürsen yanındaki Ferdi kafasını tak. Bunların zekasını kıstım azıcık. Anlamıyorlar senin Mehmet olduğunu. Şimdi dedim buraları kapı taktırsak.
Cumali! Erik yiyeceğim mi lan?
Ya ben burada Mehmet'e bir şey anlatmaya çalışıyorum. Sen bana erik diyorsun. Bir git Allah aşkına Nursemi ya, yeter.
Yiyeceğim mi yemeyeceğim mi şimdi?
Yemeyeceğim erik, tamam mı? Yemeyeceğim. Bir rahat bırak beni ya. Mehmet bak tablet aç oğlum bir. Gördün mü bizim yani işleri? Geçenki mekanda 4 tane bir şey vardı. Şimdi vallahi bir 10 tane var. Yani artık altına mı sıçarsın, kafayı mı sıyırsın bilemem. Ben bile oraya gelirken...
Lan Cumali! Elma yiyeceğim mi kız?
Yemin ederim bıktım bu evden, bıktım. Elma da yemeyeceğim, armut da yemeyeceğim, bok da yemeyeceğim. Sizin rahatsız ettiğiniz kadar bu oyuncaklar rahatsız etmiyor lan. Nursemin, donum nerede donum? Yok hiçbir yerde ya.
Ben onu yıkadım.
Ya niye yıkıyorsun be kadın? Ben ne giyeceğim şimdi? Bir bize atmıyorsun o çamaşır makinesine valla. Lan Mehmet varmış telefonda. Alo! Mehmet nasıl gidiyor? Alıştın mı mekan oğlum? İnsan bir yarım saat erken gelir de mekanı gezer. Neresi hangi oda onu bile bilmiyorsun anasını satayım. Hadi çişin geldi de. Nasıl bulacaksın tuvaleti he? Altına mı yapacaksın? Ondan sonra Cumali abi ben erken çıkacağım diyor.
Neyse sabah mekana gittim bir tablete bakayım dedim. Angry Birds indirmişsin. Ben sana demedim mi buna oyun indirme diye. Kasıyor oğlum tablet. Kasıyor, kasıyor. Ondan sonra abi tableti değiştir diyor. Kaç para biliyor musun o tabletler? Kaç para? Senin maaşın yetmez. Yok lan yetiyormuş. 100,5 dolar 1720 yapıyormuş. E sen de bir hayır iste de mekana al bir tablet. Her şeyi benden bekliyor. Ulan hiç de sormadın o eski robotlara ne oldu diye. Bak anlatıyorum şimdi. Aldım hepsini bir araya koydum, tamam mı? Sabah mekana götürürüm diye eve getirdim önce. Sabah bir kalktım, benim karı hepsini çamaşır suyuna batırmış. Robotlar patates gibi olmuş. Hepsinin tipi kaymış. Ben de parçalarına koydum. Ama çalışmıyorlar. Hareket edemezler yani, merak etme. Allah belanı vermesin Mehmet. Işık tut, ışık tut, ışık tut. Yoksa bedavaya yer görürmüş gibi üstüne atlar vallahi. Mehmet çabuk cam 11 aç. Çabuk. Bak cam 11. Orada music box. Music bot. Music box. Neyse o yazıyor. Ona basılı tut çabuk. Çabuk basılı tut ona. Ya ben buna bir düzenek yapmıştım bilin mi? Bir baktım bizim oğlan oyuncak diye almış onu. Saracaksın artık, yapacak bir şey yok. Sarmazsan içinden uzun bir şey çıkıyor böyle. Yani onu görsen namaza durursun yani, o kadar acayip. Sen onu bir sar, hatta dur sen bir dur. Ferdi! Lan Ferdi! Gel lan buraya. Buraya gel. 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 Özür dile bakayım abiden. Özür dile. O parçayı almasaydın abi şimdi kıçından ter dökmeyecekti. Sen yüzünden oldu bunlar. Gel hemen özür dile. Gel. Özür dile hemen.
İç.
Nereden duydun sen onu? He? Nereden duydun? Bir daha ağzından duymayacağım. Duydun mu beni?
İç.
Kime diyorum lan ben he? Kime?
Senden duyuyor bu çocuk, senden duyuyor.
Ne benden duyuyor ne? Götürüyorsun çocuğu altın gününe. Orada artık ana bacına girişiyorsanız aranızda. Çocuk da oradan kapıyor. Oğlum bak bu gece hepsi fıttırıyor. Her an gelebilirler, dikkatli ol. Ne oluyor lan? Kamerayı aç bakayım bir, kamerayı aç. Lan bugün perşembe mi? Dur lan dur, dur ben de geliyorum dur.
Nereye gidiyorsun?
Ben de mekana gidiyorum, bugün perşembeymiş.
Çocuğu da götür.
He, ben çocuğu götüreyim, sen evde kafa dinle. Yok öyle fırsatçılık.
Allah belanı vermesin Cumali.
Alo oğlum Mehmet. Cumali abim bakkala gitti. Gelince seni arayacak, tamam mı oğlum? Geldi geldi, dur veriyorum.
Nursami sen ne yapıyorsun burada?
Telefon çaldı, ne yapayım, açtım.
Ya ben arayacaktım. Sen niye karışıyorsun işime?
Ay sanki kötülük yaptık Cumali var ya.
Kızım sana bakan zaten şeytana tapmış gibi olur. Hiç mi insan kendine dikkat etmez ya?
Of, erik yiyeceksin mi?
Yemeyeceğim lan, yemeyeceğim. Bir daha erik yiyeceğim mi dersen seni erikle boğarım, tamam mı?
Hiç.
Ben sana ne dedim lan he? Gel lan buraya. Bir daha ben sana demeyeceğim demedim mi lan?
Elime çok erik yerim.